Başla dedin sen başla.
Başlamışım.
Arkadaşlar pek nadir gelecek kuşlar. Pek nadir. Diyarbakır güllüsü. Yani efsane diyecek tarzda bir kuş. Efsane.
Bu hangi kuştu?
Kuş markalı, boncuklu, boncuklu, markalı, tarih bir kuş.
Sen benim benim kuşlar.
Bu dişi. Yani parayla arasan bulamazsın. Ancak hatır meselesi. Böyle kralın kralı, iyinin iyisi. Bu dişi.
Dişi.
Nedir? Bu erkek kuru kara. Ben bu kuşa hastayım. Ağız yapısı, kafa adındaki göksü. Bu da boncuklu. Bunlar da boncuklu kuşlar. Soyu koku belli. Direkt götür yavruya. Yok deneyeyim, yok yanılayım. Böyle bir şey yok. Bir seferde yavruyu al. Getir. Bu da kuru gök. Yanaş. Bu da erkek kuru gök. Ey kuş isteyenler arkadaşlar. Ey kuş. Bu da Mısırlı. Dişi. Güzel bir dişi. Kurban oğlum Allah'a. Her biri bir renk. Mısırlı. Bunları bankola karıştırmayın arkadaşlar. Bunlar yerli kuşlar, yerli. Türkiye'nin yerli kuşu. Diyarbakır'da bulunur.
Mesavi ile de karıştırmayın. Mesavi ile karıştırıyor bazıları dışarıdan izleyenler.
O bir tane mesavi oradadır Mehmet. Getir o Arap.
Yo yo gö gö gönderdik.
Götürdü. Bu da Mısırlı erkek.
Bazıları var Urfa'nın mesavileriyle karıştırıyor bu kuşlar. Mesavi de değil bunlar.
O iki tane kuru karala beyazı da getir kafeste. Bu da beyaz gül. Bunlar bu ikisi rahat duruyor.
Böyle değişik bak bu.
İkisi bırak onu, onu bırak onu boş.
O camdan çıkmıyor o kuş.
Gel. Bu da kuru kara.
Cama dikkat et. Cam kapalı kalır.
Bu da erkek kuru kara.
O bir yere gider.
Bunu da aşağı indiririz.
Böyle gördüğünüz gibi Diyarbakır güllüleri böyle rengarenk, bir de iyisi, iyinin iyisi, böyle sıradan değil, böyle bir parçalı, böyle bir kuru kara erkek parayla arasan bulamaz.
Buraya gitsen uşak karısına sen güçlü yaşar.